Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi muhtemelen ilk fark ettiğiniz şey elimiz. Yine skin değişti. Bu sefer hepinizin, yani hepinizin değil de yani çoğu kişinin bildiği Springtrap oldu. Yani hani zaten hep FNAF şeylerini, yani Five Nights at Freddy's'i yani seviyorum. Hiç oynamak istemiyorum ama hayranıyım. Ama hiç oynamak istemiyorum. Allah turdu, tövbe bismillah, ne oluyor lan? Heh. Hayranıyım. Öl lan. Alan. Gel lan sen. Allah. Lan neredesin? İşte öyle. En son Creeper bizi patlatmıştı. Gerizekalı. Üf, abi kaç canımı götürdün ya. Tavuk yesem şimdi zehirleneceğim. Neyse işte öyle. Yani hani ilk başta böyle bir Golden Freddy falan bulmaya çalıştım. Çünkü en sevdiğim Golden Freddy benim. Böyle çok GG. Aa, köpekler. Neyse. Ama işte bulamadım. Ben de bunu buldum. Bunu aldım. Bu arada hani uzun zamandır, bayağı uzun zamandır video gelmiyor. Ve GTA videosunu sildim bazı durumlardan dolayı. Özel durumlar. Ve şimdi evimi tekrar bulacağım çünkü o evi ben kaybedemem. Şimdi Allah nereden gittiğimi hiç bilmiyorum. Şu uzun taşların oradan falandı. Bütün eşyalarım falan da orada kaldı. Ha şimdi orada tavuk var. Aa bak burada da var ama. Şimdi tavuk eti yesem zehirleneceğim. Olmayacak o da. Neyse yukarı çık, köpekleri hiç sevmiyorum ben. Hı, hadi be. Şurayı kırır. Şimdi yerine koy. Aha geliyor mu lan? Aa bak bak nasıl geliyorlar bak. Bak nasıl geliyorlar hemen. Aşağı düşmemem lazım. Bak hemen nasıl geliyorlar hemen hemen. Bak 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 bak. Gelmiyorsunuz değil mi? Hangi gelmiyor. Tam gelmiyorlar. Hadi be. Şuralara falan mı gitmiştik ya? Bizim ev oralarda falandı. Yani en azından ben öyle hatırlıyorum. O kömür. Onlar robot olduk lan. Robot olduk. Neyse Allah. Şimdi beni kurt mu öldürdü ya? Lan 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 lan. Git lan git lan.
Abi ya ta nerede doğduk ya? Abi ben bu kurtlarla yok. Olmayacak. Allah! Aa iyi tamam ölmedik. Şurada koyunları bu sırada onu da bir öldüreyim de ben hemen. İki tane yün toplamıştık zaten. Öl lan, öl lan, öl lan, öl. Abi bu arada hani bu bilgisayardan koyunlar et veriyor. Yani bunu da vermiyor ya. Ben üzülüyorum. Aa, bak kurt orada bak. Aa bak odunlar var. O zaman doğru yoldayız. Allah. Lan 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 lan. Gelmeyin. Ya ama. Oğlum yok ben bundan çıkarım abi. Ben böyle oyunun ağzına tüküreyim. Ne diyeyim? Bunu da video koyacağım. Video değil lan video. Dan. Survival tamam kur. 4 dakika olmuş abi ya. Kurt kurt. Abi kurt bana, ben onlarla saldırmadığım sürece onlar bana niye saldırıyor ya? Yıktın lan yıktın. Ha, burası daha iyi. En azından kurt. Oha ona. Oha lan. Neyse. Şimdi burası daha iyi yani hani. Neyse biz ilk başta yapacağımız şeyleri yapıp her zaman gibi. Oha demir var. Onların tam iyi yere geldik. Neyse önce her zamanki gibi hani Minecraft'ın önemli ilk kuralı ağaç kır. Aslında ilk kuralı o değil. Yani yapılması gereken bir şey olarak. Şunu hadi. Hadi. Ben elimi görmek istiyorum. Bana elimi göster. Bana ellerimi ver. Allah toprağı kırma. 5 tane oldu. Önce her zaman gibi evimi yapacağım. Diğer hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Çünkü bir tane hani kazma yapıp direkt ağaçtan yapacağım her şeyi. Şeyleri gerek görmüyorum. Hani tahtadan kılıç yapmayı falan hiç gerek görmüyorum. Yani taş varken ne gerek var? Yani taş varken ne gerek var yani? Taş varken ne gerek var? <laughs> Neyse kır şunları. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ben de işte misafir falan var. Öyle durumlar.
Ben de bugün bulabildiğim zaman. Şunları kır. Abi bir balta mı yapsam? Yok ya. Üf, boş ver, hemen kırıyor şuradan. Bu ağacı da kırayım yeter galiba. Gerçi bu ağaç küçükmüş ama. Bir tane daha mı var? Kır. Heh, tamam. Şimdi düzlük bir alan bulmamız lazım. Ya buranın da o sorunu var ya. Hiç düzlük bir alan yok hiç. Allah batma. Düzlük alan olsa Mamma mia. Aha var mı lan? Dur dur, şurası düzlük gibi, dur dur. Aha koyun da var. He. Aha vallahi düzlük abi. Müthiş yere geldik var ya. Müthiş ötesi bir yere geldik. Çiçekler falan. Ama robotlar çiçek sevmez. Oo bir tam tam çok güzel. Abi bir dakika. Şimdi şu ve şu ve şu. Boşver. Abi çok şekil şükür ya. Ama yine de Golden Freddy'nin yerini asla tutamaz. O tam bir 64'lük oldu ya lan. Şurası daha büyük. Kaça kaç yapalım yine? 1, 2, 3, 4, 6, 6, 6 iyi mi? 6. Bakayım şöyle. Yok ya 6. 7, 8 yapalım ya. 8 olsun. Aynen ya, 8 yapalım. Aynen 8 olsun. Hatta 9 yapalım şöyle. Şu şekilde yapacağım. Köşeleri hiç yapmayacağım çünkü köşeler boşuna tahta kaybı. Şimdi 8 dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 oraya değil lan. Heh. Dur kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, şurası da 8 ha. Yani baksanıza hem böyle 9'a 9'luk bayağı büyük bir alan oldu. Yani şimdi mesela köşelere yapsaydım buralar 4 tane. Üstlere de düşünün. Yani bayağı bir zaman kaybı olacaktı. Bu arada canavarlar açık mı? Açık zaten. Dur. O quit değil de options. Şu ne onu hiç anlamadım yani. Skin'i falan gösteremiyor diyor ama hiç anlamadım bir şey yani.
Yani niye gösteremiyor yani hani? Anlamıyorum ki. Köşelere koyma. Ben acaba biraz şey yapıp crafting yapıp şey mi yapsaydım ya? Balta mı yapsaydım hani şey taş kazıp altı mı yapsaydım acaba? Tahta da bitti. Demek ki bir 64'lük yetmiyor. O zaman bir 64'lük daha toplayacağız. Daha demin 14 mü toplamıştım? Kaç toplamıştım ya? Bir 64'lük yetmişti. 3 ağaç, 4 ağaç falan kırmıştım. Abi ya, o daha deminki köpekler hala aklıma takıldı. Ben onlara saldırmadım ki yani, siz de gördünüz. Hani inanmıyorsanız gidin şeyi izleyin yani hani. İlk çektiğim o orada ilk çektiğim videoyu izleyin yani. Hani ne diyeyim? 10, 14 falandı galiba ya. Her birinden 4 çıkıyorsa kıramadım ya. Her birinden 4 çıkıyorsa şimdi 14 14 ederse bir dakika. 4 4 yok. 14 değil. Neyse ya. Fazla odundan zarar gelmez. Abi lan bu ağaçlar ne kadar büyükmüş. Bir de şunu kıralım hadi. Elimize bak ya, çok tatlı. Şunu şuradan. Tamam. Şunu al. Ha, dur, altımızı odunlar görmüyor mu ya? Evimizi böyle büyük yapalım. Tabanı 4 yapacağım ya. Yani çok yüksek olması lazım değil. Sonra şey de yaparız yani hani üst katları da çıkarız da hani. Şimdilik öyle olsun. Yeter o. Bak 24 fazla yapmışız. Şöyle. Ne olsun, orayı da yapacağız zaten. Böyle çok şekil şükür bir evimiz olmayacak hani. Ama ev evdir yani. Sonra bir tane ocak yapayım da şu tavukları falan keseyim gerekirse. Yani daha değil tabi. Bir tavuk çiftliği yaparım.
Orada keserim. Bu arada akşam da oluyor. Benim şu evi çabuk bitirmem lazım. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Önce bir aşağı atlayayım. Oha bir dakika. Ha. Oha. Bir dakika. Dur lan. Şuraya bir koy da. Neyse boş ver, şuraya bak bir. Evet, daha demin güneş batarken şurası lav gibi göründü. Lav dağı mı oldu lan falan dedim. Şimdi burayı şöyle yapacağız. Yine söyleyeyim, kullanırsınız. Hani bu şekilde yapıp da böyle değil de direkt şu şekilde yapacağım. Tabi bunları da kıracağım sonra. Ama bak zombi, bak zombi spawnlanmış hemen. Fırsatçı. Şunu kıracağım. Heh, şimdi daha rahat yaparız. Lan sen buraya niye oluyorsun ya? Garip garip yerlere niye oluyorsun? Hayır sen niye oluyorsun? Nerede lan? Geldi galiba. Bu şekilde yapacağız. Abi keşke Minecraft aktarma olsaydı. Orada bulduğum o büyünü kullanırdım da. Uf, abi havalar da çok sıcak. Bir de ben böyle çabuk terlerim. Ölürüm yani hani. Ben acayip çabuk terlerim. Tam bu pek sizi ilgilendirmiyor ama. Olsun Allah. Heh. Tamam. Tamam tamam, bir sorun yok. Aha dur bekle. Bizi bir dakika lan. Şu bizi öldüren gerizekalı Creeper değil mi lan? Veya abisi. Veya halası da olabilir, bilmiyorum. Onun türünden ama. Bunu hissettim. <laughs> Ama üst katta yapayım ya. Yani şey bakımından hani çıkıp inceleme açısından diyorum. Şuraya koy. Şöyle çıkıp inceleriz yani hani. Şimdi bir dakika, buraya koyarsak çıkabilirim değil mi? Ha, çıkıyorum tamam. Ama buraya koyarsak çıkamam. Tamam, böyle olacak. Ay havada ışıldıyor. Ondan ne kadar çok kullandım. Ne kadar çok kullandım ya. Bayağı fazla kullandım. Bu arada bilgisayar açık. Onun sesi gelebiliyor olabilir. Onun için de özür dilerim.
Şöyle. Şöyle. Allah. Of abi korkuyorum ya işte, anlamıyorum, korkuyorum. Oğlum bir insan bu kadar korkak olur mu ya? Bir insan Minecraft'tan korkar mı yani? Çoğu tatlı şeyler var ama aniden bir şey olunca aha odun bitti. Vallahi odun bitti. Şuradan 3 elde etsen bir şurayı doldurur. Aman. Boşver, orayı da buluruz bir yerden. Ben Springtrap'ım lan. Hepinizin gebertirim, keserim lan. Yakarım lan burayı. Yakarım lan. Aha kahverengi. O benim şu Küçük Hamdi değil mi lan? Küçük Hamdi. Ne haber lan? Bakın böyle oldu. Çok şekil şükül olmasa da. Aman in. Hayır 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 hayır. Beni asla aşağı düşüremeyeceksin. Gerizekalı. Ama şuraya in de öldüreyim seni. Oğlum insene, mal mısın? Oğlum sen mal mısın? Heh. Aferin. Gel şimdi ağzına. Ağzına osurdum seni. Canım da gitti ama. Lan hayır çıkma. Kaç? 16 dakika olmuş. İyi idare eder. Üf abi ya. Örümceklerden nefret ediyorum. Tırmanıyorlar ya, şurası daha hoş kaldı. Aha. Yumurta. Kapı falan da. Aha zombi. Ne haber la Hamdi? Hıyar. Gel seni öldüreyim buradan. Korkutayım mı? Springtrap. Springtrap da çok sevmediğim, yani seviyorum da hani öyle çok bayıldığım bir karakter değil yani hani. Tamam o gitti. Şunu da öldür. Hani öyle çok bayıldığım bir karakter değil. Özellikle hani ne bileyim içinde Purple Man falan olunca. Aha örümcek. Aha geliyor. Abi ya, umurumda değil Charles. Korkuyorum anne, korkuyorum. Anne ben korkuyorum. Gel lan. Tamam lan. Gel, korkmuyorum lan. Gel lan. Neredesin lan? Oğlum neredesin lan? Oğlum tamam çık lan hadi. Korkuyorum bak. Aa gitmiş gerizekalı. Bir içeri girdik gitmiş gerizekalı. Abi arkadan gelmesin de hani şimdi. Aa geliyor yine. Geliyor. Ne yapıyorsun lan sen? Sen kimin evine girmeye çalışıyorsun? Abi şimdi arkadan vurup da düşürmesin de bir şey.
Dur şunu bir öldürek. Onu zaten sıkıştırdılar. Allah! Allahu Ekber! Geliyor. Geliyor mu? Allahu Ekber! Abi sıçtık. Sıçtık. Sıçtık abi. Sıçtık. Öleceğiz. Sıçtık abi. Sıçtık abi. Sıçtık. Abi çok bir sıçtık. Oğlum aşağıda inmiyor. Aha indi. Aha indi. Geliyor. Öldüm ya. Nedir benim şu sizden çektiğim? Neyse en azından ne bir yakına vurduk. Şurada demir var, onu unutmadım. Neyse şimdi canım full lan. Şimdi gel lan. Dur bekle sen şimdi gel lan. Sen şimdi gel. Bekle bekle sen bekle dur bekle. Sen göreceksin sen. Gel lan. Gel şimdi gel lan. Aa iskelet geliyor. Abi tamam abi nüfus fazla. Nüfus çoğaldı. Ürediniz mi lan? Aha. Tuzağa düştük. Tuzak kurmuşlar. Bir anda ürediler lan. Yan. Yan. Gel. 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 Gel hadi. Ne oldu? Ne oldu? Sabah benim mekanlarım burası lan. Burası sabah benim mekanım lan. Burası sabah Springtrap'ın mekanı, tamam mı? Burası sabah sizin mekanınız değil. Burası benim mekanım, tamam mı? Adam ol. Adam ol. Neyse dur şunları da alayım da. Adam olacağınız. Dur bekle şimdi. Dur dur bekle. Nerede örümcek? Ha orada. Gel bakayım sen. Hıyar. Kereviz. Dur ben burayı niye kapadım? Neyse dur atlarım şuradan. Daha 20 dakika olmuş. Hop. Aa dur. Neyse ya. Kötülüğe kötülükle karşılık vermiyorum. Neyse ben seni öldüreyim. Senin yününe ihtiyacım var. Makasım olaydı alırdım ama. Üzgünüm şimdi öldürmem lazım. 4 yumruksa ölüyor lan. Bizim adam da güçlü. Keşke öyle hani skinlere göre güç değişseydi. Mesela ne bileyim Hulk gücü olun, Hulk yapınca mesela bir kolu yükselseydi. Tamam biraz saçmalıyorum ama hani o zaman da biraz kolay olurdu. Veya böyle hani skinler oyun parası falan olsaydı, öyle oynadıkça oyun parası gelseydi, oyunda kullanamazsın ama hani skin falan almana yardımcı olan öyle şeyler olsaydı. Hani sen beni mi öldüreceksin lan?
Ha, iyi. Bana dalana ben de dalarım, adam ol. Şunu da artık gitsin ya. Tavuk çıkıyormuş bir de. Tamam, sen de öldün. Şimdi gidebiliriz. Ben bu oyunu ilk gördüğümde arkadaşım, aa dur şunu da öldüreyim, şu pezevengi. Dur bunun sesini ben niye kapattım? Açsam ya. Dur bekle bir dakika. Lan geliyormuş. Hala geliyormuş. Bak hile yapıyor bir de, hile. Hileci, hileci Hüseyin. Hüseyin gelme. Hüseyin gelme. Ondan senin kaç canın var? Heh. Böyle barut falan da çıkarmadı ya. Heh, sesini aç şöyle. Oğlum yalnız şu da benim gıcığıma gitti ya. Böyle ne bileyim bir garip görünüyor yani. Böyle bir hallendiriyor insanı. Böyle oluyor içi, böyle bir karıncalanıyor. Neyse şu ağaç hoşuma gitti. Şu taç hoşuma gitti diyorum ben. Şu taç hoşuma gitti. Taç. Senin adını taç ağacı koyacağım. Bana ellerimi ver. Hadi. Hadi. Ah. Abi ya kocaman ağaç yaprakları var. Kocaman yaprakları var. 2 tane, 4 tane ağaç çıkıyor lan. 4 tane odun çıkıyor. Püh, Allah belanı versin. Şunun gibi bir ağaç olamadım. Baksana hayvan gibi odun veriyor. Aferin yavrum. Sen böyle hayvan gibi odun ver. Senin ağacını dikeceğim. Torunların olacak senin. Tabi bana fidan verirsen. Ya, yalnız yanlış şeyler aklıma geldi ya. Ha, oradan sonrasını kıramıyoruz. Fabi ya bu ağaç kırma derdi de çok büyük. Fabi ne kadar çok çıktın lan sen de. Hiçbir ağaç bunun kadar büyük olmadı. Ondan hala çıkmaya devam ediyor. Yalnız bu gidişle ben uzaya çıkabilirim. Dikkat edin. Oğlum hala devam ediyor lan. Tamam bit artık. Bit, istemiyorum artık. İstemiyorum, verme odun. Ha bitti oh be. Ağacı tekrar inşa ettim lan. Ağacı kırmak için tekrar inşa ettim ağacı. Şunu da kır. Burada yok. Tamam. Şunu da. Oğlum amma büyük ağaçmış ya.
Şunu kır. Bir de şunu kır. Tamam abi ya, bu kadar yeter. Daha kırmıyorum. Ondan burada da fazla koyun varmış. Çok fazla varmış. Giriş şuradan olsun. Şunu ve şunu kır. Biraz yandan olmuş. Ama olsun, idare eder. Şimdi ben şu ikisini bir alayım. Şuraya bir koyayım. Şunu bir inşa edeyim. Sonra tam yine bir 64'lük oldu. 64'lük mü? Hayır, o daha varmış. Şunları şöyle koy. Ve bence burada bitirek artık arkadaşlar. Dur, kapıyı da yapayım da. Tamam. Şimdi şurada Allah. Bir tane şunu al. Şu köşeye koy. Bir kapı yap. Tamam. Arkadaşlar, bölümünü de burada bitiriyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunu da koyayım. Gerçi daha 30 dakika olmadı ama 26 dakika oldu artık, idare edin. Ne diyeyim yani. Hani ben sizin için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.